Danışma Köşesi T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Yanlış yaptıkça, hata yaptıkça ve hatta eleştirildikçe gardı düşen insanlarız. Sınav senesinde kendimizi psikolojik olarak nasıl sağlam, nasıl ayakta tutarız?
Abi hiç kimseyi ciddiye almayarak.
Hmm.
Vallahi çok net söylüyorum. Hani çok kırılgan insanlarız evet. Ama insanlar eleştirir ya. Her şeyi de eleştirir. Yani ben bunu kendimden örneklendireyim. Ben mesela lisede çok iyi bir öğrenciydim. İşte sınavda ortalamanın üstünde bir şey yaptım. İşte hayallerimin peşinden gittim. Ama insanlar mesela benim okuduğum bölüme, işte mesela moleküler biyolojide master yaptım diyorum. Adam bana diyor ki iki yıllık mı okudun? Hani <laughs> şimdi bak küçümsemek için söylemiyorum. İnsanlar seni her türlü eleştirecek. O iki yıllık okuyanların ellerinden öpeyim. Mis gibi teknik bilen insanlar var. Olay o değil.
Hı hı.
Olayı ona indirgeme. Yani bir insan seni eleştirecekse, sana saldıracaksa her türlü saldırır. Neyse gittik Amerika'ya. Japonyalardan burs kazandık. Geldik. E bu kadar okudun niye öğretmenlik yapıyorsun? Bak. Tamam mı?
Biliyorum.
Hadi dedim tamam ya. Hani öğretmenlik benim için ef- efsane bir şeydir. Ya bak meslek demeye dilim varmıyor çünkü mükemmel bir şeydir öğretmenlik. Meslek değil benim için, bambaşka bir şeydir. Tarif edemem de zaten. Ya bana hakaret etmiş oluyor aslında. Sadece duygularıma değil her şeyime hakaret etmiş oluyor. Sonra tıp okuyoruz. Ya dereceyle bitiriyorum. E uzmanlık. Ya dostum bunun sonu yok. Bunun sonu yok. Yani insanların her sorduğu soruya cevap vermekle uğraşmak yerine kendi bildiğini yapacaksın. Ya hayattan keyif alacaksın. Ben bugün bir sınıfa girdiğimde sınıfın seviyesi ne olursa olsun, ister top of the top'ı oynasın, isterse ya hocam ne okulu ya desin, hepsinde ayrı ayrı keyif alıyorum. Ya benim için bundan daha önemli bir şey yok. Senin için de olmamalı. Kimse için olmamalı. Ya biz bu hayata bir kez geliyoruz. O yüzden neyde mutlu olacaksan onunla beraber, onunla beraber, onun için uğraşacaksın. Yani bu sana soru sormuş, öbürü sana cevap vermiş, öbürü seni kuzeninle kıyaslamış, öbürü seni işte komşu oğluyla, komşu kızıyla kıyaslamış. E işte her dakika deneme sonucunu sormuş ya da işte takdir aldın mı, teşekkür aldın mı, okulu kaçıncılıkla bitirdin? Ya size ne abi? Yani size ne? Bak bu size neyi bir kere söylediğinde bir daha zaten sana soru sorma cesaretinde de bulunamaz. Kim olursa olsun. Yani başkası için yaşanmaz ya. Hani nereye kadar? Çünkü ben de çok kafaya takıyordum. Çok üzülüyordum. Belki de böyle E, bu kadar burs kazanma peşinde koşmak, bu kadar master yapma, bu kadar doktora merakı, işte tıp okuma, belki bunlar yüzünden yaptım. Niye? Çünkü benim insanlara mesela kendimi kanıtlama gereğim, gereği hissettim. Dedim ki bir nevi bilinçaltımda şunu söyledim. Ya bak kardeşim, ben yapabiliyorum ama yapmak istemiyorum.
Hı hı.
Ya şimdi yapabiliyor olmakla yapmak istememek çok farklı şeyler.
Evet.
Değil mi? Ben senin o hayalini kurduğun şeyi yapmak istemiyorum. Ama bak ben sana yapabileceğimi de kanıtlıyorum. Fakat bunu bile yapmak zorunda değilim aslında. Sen kimsin ki? Ya ben sana niye kendimi kanıtlamak zorundayım? Ya da herhangi bir insan niye başka birine kendisini kanıtlamak zorunda? Ama bizim e, sıkıntımız şu. Biz böyle Anadolu coğrafyasında, bir nevi Orta Doğu coğrafyasında hem birazcık duygusal, hem birazcık böyle ne derler ona? Hani e, içine kapanık, işte kendini çok ifade edemeyen, bence topraktan kaynaklı bir şey bu. Coğrafyadan kaynaklı bir şey. Ya ben Amerika'daki adamda bunu görmedim ya da Kanadalı arkadaşlarımda bunu görmedim. Almanlarda hiç görmedim. Yani ya dünya yıkılsa umurunda değil adamların. Sen ne eleştiriyorsun onu? Sen eleştirdiğin zaman en fazla şunu yapar. Bakayım niye eleştirmiş? Aa, düzeltiriz, sana ne der?
Hı hı.
Mesela. Ama biz ne yapıyoruz? Allah! Abi beni eleştirdi ya, bu bitti tamam yani ben çok kötüyüm demek ki. Ya bir geç abi, sen o işi onu yapana kadar nelerden geçtiğini, nasıl hayatını nasıl idame ettirdiğini, ne zorluklar yaşadığını kim ne bilecek? Ya sen kendinden sorumlusun. Aynaya bakacaksın, gördüğün şeyi rakip olarak göreceksin. Gerisinin hiçbir önemi yok. Bak hiçbir önemi yok. O yüzden abi kulaklarınızı kapatın ya. Ya annenize babanıza bile kapatın. Saygısızlık yapmayın. O bambaşka bir şey.
Evet.
Saygı her zaman önemli. Saygı, sevgi her zaman önemli. Ama en azından bir takım şeylerin sizin için de önemli olduğunu onlara da hissettirdiniz mi zaten sorun çözülmüş oluyor.
Hı hı.
Bu kadar yani.
Yani özgüven meselesi birazcık da aslında.
Ama bak özgüven dediğimiz şey de zaman içerisindeki yaşantılarla elde ettiğimiz bir şey. Yani kaybettikçe kazanıyorsun özgüveni.
Hı hı.
Özgüven şöyle bir şey değildir. Ben doğuştan öz... bu, bu, bu yanlış.
Yo değil. Aynen.
Sen ne kadar hata yaptın, ne kadar işte atıyorum insanlar tarafından eleştirildin ve kendini geliştirdin. Yapıcı ya da yıkıcı eleştirilere nasıl tavır takındın? Özgüven dediğin şey genetik bir şey değil.
Hayır.
Hayat sana bunu öğretiyor. Çünkü sen geçmişte yaptığın hatalardan ders alıyorsun. Bak biyolojik olarak bizim vasfımız zaten bizim her bir hücremiz aslında hep geçmişe bakar. Biz geleceğe bakmayız.
Geleceği merak ederiz sadece ama biz bütün hücrelerimizle geçmişe bakıp kendimizi yenileriz. Çünkü mantık ne? Geçmişte bu hatayı yaptım. O zaman ileride bunu yapmayayım. Einstein ne demiş? Aynı hatayı iki kere yapmayan zekidir. Biz bazen beş kere yaparız. Ama önemli değil. Önemli olan hatadan ders çıkarabilmek. Yani diyor ya, düştüğün yerden kalkabiliyorsan sıkıntı yok.
Hı hı.
Hiç sıkıntı yok. O yüzden eleştiriler falan filan arkadaşlar, bunlar hayatınızın her döneminde bak muhteşem başarıları imza atsanız bile olacak.
Evet.
Olacak ya, ya adam aşıyı buldu, onu eleştiriyoruz ya. Ya şu anda milyarlarca insanın ölmesini engellemiş birini eleştiriyorsun. Ya daha ne yapsın adam?
Yani insanları mutlu etmek zor ya. O yüzden kendinizi mutlu edin, gerisi boş diyorum ben.
İnsanları mutlu etme amacın olmamalı zaten.
Böyle bir amaç olmamalı, evet.
Yani ne, ne alakası var ya, bana ne?
Hı hı.
Ya bana ne? Ben mutluysam zaten çevremi pozitif enerjiye yayarak bir şekilde insanları etkilerim.
Hı hı.
Ama ben mutsuzken başkasını nasıl mutlu edeceğim ben? Ya o yalandan bir şeydir zaten. O mümkün değildir. O oynamadır, o tiyatrodur. Onu tiyatroculara sorun. Bak ben mesela oynayamıyorum.
Emre.
Şak diye gömüyorum yani hani. Niye?
<laughs> Hı hı.
Çünkü neyse o abicim yani. Hani bir ara bir yere gitmiştim ben iş yerinde. Öğrenciyken çalışıyordum ben. Çalıştığım yerin de şeyi şuydu. İşte böyle bazı alışveriş merkezlerinin çalışanlarından kan alıyorduk. İşte ağız sürüntüsü falan topluyorduk. Bir gün bir depoya girdim. E, depoda işte insanlar toplanmış. Onlardan hem ağız sürüntüsü hem de kan örneği alacağım. Laboratuvara götüreceğim ki hani rutin altı ayda bir falan yapılan işte Sağlık Bakanlığı, Kültür, Turizm, aman e, Tarım Bakanlığı ile alakalı işte şeyleri, belgeleri tamamlıyor iş yerleri. Bütün marketlerin, kasapların yapmak zorunda olduğu bir şeydi bu. Depodan mağazaya girerken kafamı şöyle bir kaldırdım. Kapının üstünde ne yazıyordu biliyor musun? Gülümse, tiyatro sahnesine çıkıyorsun. O şeyi söylemeyeceğim. O mağazayı, o markayı söylemeyeceğim. Türkiye'nin her yerinde olan bir şey çünkü. Şimdi sonra yanlış anlaşılır. Yani orada ben dedim ki vay be. Vay be. Yani bu kadar mı yani? Hani bak düşünsene, senin hiçbir önemin yok ya. Sen ölmüşsün, bitmişsin. Hayatta dip olmuşsun, perişan olmuşsun. Önemli değil. O kapıdan girdiğin anda gülmeye başlayacaksın ve işini yapacaksın. Sonra oradan çıktığında ne halin varsa gör. Yani bak bu insanların hiçbiri sana hiçbir zaman değer vermeyecek. Hiçbir zaman. Size değer verecek, kesin değer verecek bir kişi var. O anneniz işte.
Hı.
Onun dışında hadi biraz da baba olsun.
<laughs>
Hazır baba olmuşuz. Tamam mı? Ama onun dışında kimseden bir şey beklemeyin arkadaşlar.
Hadi biraz hala ve teyze de olursa.
Yok yok. Alakası yok.
<laughs>
Vallahi yok. Hiç alakası yok. Anne baba gerisi hikaye arkadaşlar.
Sınav süresince kendimizi nasıl psikolojik olarak sağlam tutarız dedik. Barış Hoca yanıtladı. Umarım keyifli bir video olmuştur. Hepinize teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.